Uzun süren ciddi bir çalışma yaptık, bir ekip çalışması yaptık. Bu ekip çalışması sonucunda bir yeşil bina doğdu. Bununla da gurur duyuyoruz. Hem içinde bulunmaktan hem böyle bir şeye örnek olmak konusunda bir adım atmış olmaktan. Gönül istiyor ki birçok sanayicimiz de bu örneği takip etsin ve sanayimiz çok daha çevreci, çok daha yeşil, çok daha verimli çalışabilir duruma gelsin. Biz Hareket Kontrol Teknolojileri Merkezi olarak ismimize de yansıttığımız gibi hareket ve kontrol teknolojileri alanında bir merkez, bir önder olmak için çalışıyoruz. Bunu yaparken sadece yurt içi değil, yurt dışı yatırımlarda da özellikle yakın çevremiz ağırlıklı olmak üzere anahtar teslim komple projeler, hatlar, sistemler kuruyoruz. Bunlar temelde iki ana bölümde toplanabiliyor. Biri ağır sanayi, biri e, fabrika otomasyonu. Fabrika otomasyonu deyince bildiğiniz gibi insanın yerini alan hızlı, hassas, verimli sistemlerden bahsediyoruz. Burada da günümüz için güncel olan örneklerden gidelim. Robotik uygulamalar, elektromekanik robotik sistemler. Bunlar e, bir parçanın baştan girip de hat sonuna kadar e, el değmeden çıktığı sistemlerden oluşuyor özetle. Ağır sanayide ise hidrolik sistemlerle sanayimize presler, demir çelik uygulamaları, barajlar gibi sahalarda hizmet veriyoruz. Şimdi sadece biz değil, Türkiye sanayi hızlı bir şekilde gelişiyor. Ve bu gelişmede verdiğim tipik örnekte olduğu gibi bizler gibi birçok firma birkaç kişiyle işe başlıyor, dar bir alanda harekete geçiyor ve ondan sonra bunlardan ayakta kalanlar yıllar içinde belli bir yere geliyorlar. Bugün geldiğimiz yer de benim için ayrıca bir gurur vesilesi. Tüm kalite sertifikalarını almış, dünya pazarlarında kalite konusunda en ufak bir eksiği olmayan ve rahatça rekabet edebilir durumda ağırlıklı olarak ihracat için çalışan ve Türkiye'yi temsil eden e, uluslararası bir firma olma hedefimiz var. Ve e, birlikte güzel şeyler yaratıyoruz. Yaratmaya da devam edeceğiz.